Tekrar herkese günaydınlar, merhabalar tüm katılımcılara ve tüm izleyicilere. Öncelikle Tarım İl Müdürlüğü, Antalya Tarım Konseyi ve Antalya Ticaret Odası'nın bu organizasyonunu yaptıkları ve bizleri de davet ettikleri için teşekkür ederiz. Daha önce Muz'da bir benzerini yapmıştık. Şimdi de Çilek'te tekrar bir aradayız. Ben yine bana ayrılan sürede çilek yetiştiriciliğin finansmanına odaklanmak istiyorum. Fakat öncesinde hem sektör hem de sektörde önemli bir finans kurumu olarak yer alan bankamızla ilgili biraz bilgiler vermek istiyorum. Tabii öncelikle gıda ve tarımın önemi artık her zaman var olmuştu ama pandemi döneminde de iyice ön plana çıktı ve gündeme geldi. İhtiyaçlar temel ihtiyaçlardan bir tanesi. Nüfus artışı, tüketim artışı ve tüketimin daha özellikli yerlere gitmesi üretimin de desteklenmesini gerektiriyor. Ülkemizde dünyanın en önemli sayılı tarımsal ürün üreten ülkeleri arasında yer alıyor. Biz de banka olarak bunun bilinciyle tarıma ve üretime olan desteğimizi arttırarak devam ediyoruz. Peki Denizbank tarım bankacılığına nasıl başladı hikayesinden biraz bahsetmek istiyorum. Denizbank 1997 yılında kuruldu ve daha henüz genç bir banka iken ülkemizde meydana gelen 2001'deki büyük krizle karşılaştı. Bu dönemde hatırlayanlar bilir, işte bankalar şubelerini kapattı, bankacılar işsiz kaldı, bazı bankalar TMSF'ye devredildi. İşte bu TMSF'ye devredilen bankalardan bir tanesi de Tarişbank'tı. Tarişbank 1913 yılında aslında Milli Aydın Bankası olarak kuruldu ve Ege bölgesinde yerel bir banka olarak faaliyet gösteriyordu. Ama Denizbank bu krizde anındaki bir fırsat bilerek Tariş Bank'ı 2003 yılında satın aldı ve Tariş Bank'tan gelen tarım uzmanlığıyla tarım bankacılığı yapmaya, tarım sektörünü özel ve dedike olarak finansman sağlamaya 2003 yılından beri başladı ve o günden bugüne de artarak devam ediyoruz buradaki faaliyetlerimize. Başladığımızda hangi noktadaydık? Başladığımızda Tariş Bank'ın dört temel ürünü olan pamuk, üzüm, incir, üzüm üzerine finansman sağlarken biz bugün 300'ün üzerinde tarımsal ürünü destekliyoruz. Tabii o günden bugüne sektör de büyüdü. Sektörde 1 milyarın altında bir kredi varken şu anda 150 milyar TL'nin üzerinde bir tarım sektörüne, tarımsal üretime yönelik ayrılan bir sektör hacmi var. Bunun 17 milyar lirası bankamız tarafından veriliyor. Tabii burada Ziraat Bankası'nın önemli bir desteği var, sübvansiyonlu krediler. Biz bütün sektörden Ziraat Bankası dahil %12 bir pazar payı alıyoruz. Ama Ziraat Bankası'nın bu sübvansiyonlu kredilerini hariç olarak düşünürsek ve sadece özel sektör olarak, özel bankalar olarak bakarsak sektörde %46'lık payımızla lider konumumuzu sürdürüyoruz. Ama bundan ziyade biz şu konuda sevinçle bahsedebiliyoruz. Biz sadece Deniz Bankası, yani Ziraat Bankası'nın yanında bir özel banka olarak, Denizbank olarak finansmanda tarıma girdik ama bu diğer bankaların da girmesi için bir rol model oldu aslında. Sadece kendi yaptığımız finansmanla değil, belki burada bir yol açıp, öncülük edip diğer bankaların da burada faaliyet gösterdiği, dolayısıyla daha çok çiftçiye ulaşabildiğimiz, üretime daha çok sektör olarak destek verebildiğimiz bir konumda olduğumuz için de önemli desteklerle devam ediyoruz. Biz bu yapıyı tabii banka genelinde bu tarım bankacılığı faaliyetini genel müdürlükten bölgelerimize, oradan şubelerimize kadar büyük bir yapı altında yürütüyoruz. Genel müdür yardımcılığı seviyesinde oluşturulmuş bir yapılanmamız, bir örgütlenmemiz var. Özellikle tarımsal üretimin yapıldığı alanlara kadar, her kırsal alana kadar hedefleyen bir geniş şube ağımız var. Şu an 376 şubede toplam 10 bölgede konuşlanmış olarak 631 portföy temsilcimizle birlikte müşterilerimize, üreticilerimize, tarımsal yatırımcılara desteklerimize devam ediyoruz. Genel müdürlükte de yine hem satış pazarlama ekiplerimiz var, satış ekiplerimiz var, tahsis ekiplerimiz ve operasyon ekiplerimiz var. Tahsis ekiplerimizin arasında yatırımların özel olarak değerlendirilmesini yapan projeli yatırım kredilerini değerlendiren bir proje ekibimiz var. Bunun yanı sıra az önce bahsettiğim 300'ün üzerinde ürünü inceliyoruz, finanse ediyoruz demiştim. Bu ürünlerin ürün bütçelerini hazırlayan, sistemsel altyapılarını hazırlayan ve finansman metotlarını kuran bir Ar-Ge ekibimiz var. Sektörü takip eden, sektördeki gelişmeleri takip eden bir Ar-Ge ekibimiz var. Böyle geniş bir organizasyon yapısıyla dolayısıyla her türlü ihtiyaçlarını tespit edip karşılayabilecek bir yapıyla hizmetlerimize devam ediyoruz. Yani tabii bu dördüncü gündeyiz çalıştayın. Muhtemelen çok daha derin bilgileri hocalarımız, katılımcılarımız paylaşmıştır ama şöyle bir özet geçmek gerekirse dünyada çilek üretiminde nerede ve biz neredeyiz? Çilek üretimin aslında çileğin ana vatanı Amerika olmasına rağmen şu an Birinci üretim sırasında üretimde birinci sırada Çin yer alıyor. Dünya üretiminin 1/3'ünü Çin gerçekleştiriyor. Akabinde Amerika geliyor. Sonra Meksika ve ülkemiz dördüncü sırada. Aslında hep hani Türkiye ilk 5'te olduğu ürünleri konuşuruz ama çilek çok fazla bahsi geçmez ama çilek de aslında dünya üretiminde ilk 5'te olduğumuz önemli üretim alanlarından bir tanesi. Burada Amerika'nın ardından Meksika ve Türkiye dedik ama şöyle bir önemli ayrım var. Amerika verim anlamında birinci sırada. Birim alandan elde edilen verim aslında sadece üretim alanı değil, üretimden elde edilen, birim alandan elde edilen verim önemli bir nokta. Biz burada bir tık geride kalıyoruz. Birim başına elde edilen ürün miktarımız diğer ülkelerle kıyaslandığında 6. sıraya geriliyor. Her ne kadar toplam üretimde 4. sırada olsak da Amerika'da yaklaşık dekar başına 5600 ton ortalamadan bahsediyorum tabii. 5600 ton ürün elde edilirken ülkemizde 3.25 ton ürün elde ediliyor. Burada tabii son 10 yılda artış oldu Türkiye'deki verimlilikte de 2,5 tonlardan 3 tonun üzerine ulaşan seviyelere geldik ama yine de verimliliğin artması her zaman önemsediğimiz ve bu konudaki yatırımları teşvik ettiğimiz alanlardan bir tanesi. Üretim artışındaki yani dünya genelinde son 9-10 yılda yaklaşık %30'luk bir artış meydana gelmiş üretimde. Bu üretim artışı üretim alanlarında olduğu kadar verim artışından da geldiğini görüyoruz. Ülkemizde biraz detaylı bakacak olursak, çilek tabii ülkemiz zaten genel olarak 10 bin çeşit bitkinin olduğu, bunun 3000 endemik bitki olduğu coğrafya ve iklim koşulları olarak birçok bitkinin yetiştiği, ürünün yetiştiği bir coğrafyada yaşıyoruz. Bunun avantajını çilekte de görüyoruz. Türkiye'de hemen hemen her noktada çilek de tabii hem fazla çeşidi olan hem de adaptasyonu kolay olan bir ürün olduğu için birçok ilimizde 2000 rakıma kadar olan yerlerde ekonomik olarak üretimi sağlanıyor. Tabii burada Mersin ili lider durumda. Hem üretim alanı hem de üretim miktarı açısından. Üretim alanı olarak Bursa ikinci sırada geliyor ama verimlilik anlamında yine söyleyeceğimiz şekilde Aydın ikinci sıraya yerleşiyor. Çünkü Aydın bölgesi biraz daha örtü altı üretimin daha yoğunlaştığı, dolayısıyla dekar başına verimin daha arttığı il olarak karşımıza çıkıyor. Antalya ise üretim alanı olarak 5. sırada, üretim miktarı olarak 4. sırada yer alıyor. Yine üst sıralarda. Fakat Antalya'nın şöyle bir özelliği var. Verimlilik açısından 1. sırada yer alıyor. Bütün iller arasında dekar başına elde edilen tam rakamı da söyleyebilirim. Antalya'da Yaklaşık evet, Aydın'la birlikte 3 ton seviyesinde birim başına üretim yapılıyor. Ülkemizde çilek üreticiliği hem açık alanda hem örtü altında yapılıyor. Ama tabii son zamanlarda özellikle örtü altı üretim yaygınlaştı. Burada önemli yatırımlar meydana geldi. Dolayısıyla üretim alanları %50 artarken son 10 yılda şöyle baktığımızda üretim alanları %50 artarken üretim miktarı %80 artmış. Bu da bize aslında totalde birim başına verimliliğin artmaya da devam ettiğini gösteriyor. 546 bin tonla 2020 yılının üretimini kapatmışız. Burada verimliliğin yanı sıra vurgulamak istediğim konu da ihracat. Az önce Kamil Bey de bahsetti, ihracat miktarlarımız biraz düşüktü. Aslında totalde Türkiye genelinde de durum böyle. 2020 yılında üretiminin biz %8'ini ihracata göndermişiz. %92'si yurt içi tüketimde kalmış. Mesela bir İspanya örneği vereyim. İspanya dünya sıralamasında 6. sırada. Yaklaşık 356 bin ton, 350 bin ton üretimi var. Yani bizim neredeyse %60'ımız kadar üretim yapıyor. Fakat üretiminin %20'sini ihracata gönderiyor. %20'lik oranla da dünyada birinci sırada İspanya. Dolayısıyla evet, çilek hassas bir ürün, raf ömrü kısa bir ürün, toplatıp hemen tüketilmesi gereken bir ürün. Ama belirli artık teknolojik koşullar sağlanırsa da, yani bunun soğutmasından paketlenmesine, işte birbirine ne kadar az değerse o kadar daha uzun ömrü olur, ne kadar ısı ortam koşulları doğru sağlanırsa o kadar raf ömrü uzun olur. Ne kadar hızlı gitmesi gereken yere hızlı ulaştırılırsa tüketim ömrü yine o kadar uzun olur. Dolayısıyla bu koşullar sağlanarak aslında ihracatın önünü açmakta ve üretimi de böylece desteklemekte mümkün olduğunu söyleyebiliriz. Evet, bu noktadan sonra biraz tabii bu kadar üretimi yapacağız. Üretimi nasıl yapacağız? Bir kaynak lazım, finansman lazım. Biraz kredilendirmeleri biz neler yapıyoruz, nasıl yapıyoruz onlardan bahsedeyim. Çileğe girmeden önce tabii öncelikle tarımsal üretimin finansmanı her zaman farklılık göstermiştir diğer sektörlere göre. Temelde iki çeşit finansman yöntemi var diyebiliriz. Biri işletme kredileri, biri yatırım kredileri. Üreticilerimizin her sene yaptıkları üretimi çevirebilmeleri için işçilik giderleri, gübre giderleri, fide alımları, malç alımları, bu tür ihtiyaçlarını karşılamaları için yılda bir hasat vadeli ödemeli, girdi teminine yönelik ihtiyaçlarını karşıladıkları finansman ihtiyaçları için işletme kredileri tesis ediyoruz. Bunun yanı sıra da yapılacak olan yatırım harcamaları için sera tesisi kurulmasından tutun damla sulama yapılacaksa buna kadar İşte bir araç alımı olacaksa, bir soğuk hava deposu yapılacaksa, soğutma iklimlendirme kurulacaksa, ısıtma sistemi kurulacaksa da kazanca göre tespit edilen limitlerle belirlenen yatırım kredileri tesis edebiliyoruz. İşletme kredilerimizde bizim en avantajlı ve en öncü ürünümüz üretici kart. Üretici kart sektörde zaten ilk ve inovatif bir ürün olarak yer alıyor. Kapalı devre çalışıyor. Bu kapalı devre sistemi sayesinde 17.000 üye iş yerinde fideden mazota kadar, işte gübreden nakit ihtiyaçlarına kadar üreticilerimiz kendi üretim alanlarına göre tahsis edilen limitlerle, yani burada üretici karta tanımlanan limit birebir üreticinin yaptığı üretim alanıyla ilintili. Dolayısıyla bir dönümlük yapılan üretimle 100 dönümlük yapılan üretim arasındaki giderler farklılaşabileceği için tamamen üretime dayalı, üretimin finansmanına yönelik limitler belirleyerek üretici kart üzerinden üreticilerimize destek olabiliyoruz. Yılda bir hasat vadeli ödemeleri yapılıyor. Ayrıca alt limitleri sayesinde üreticilerimiz sonuçta hayatlarına devam ediyorlar. Her türlü fatura ödemeleri, tarsim ödemeleri, Bağkur ödemeleri devam ediyor. Dolayısıyla bunları sağlayabiliyorlar ve bunları da 6 aya varan faizsiz dönemlerle bizim üye işyerleriyle yaptığımız özel anlaşmalar sayesinde faiz avantajı da sağlayarak finansman desteği sağlamış oluyoruz. Tabii kartın dışında nakit kredilerle de yine yılda bir ödemeli nakit kredilerle de bu tür işletme giderlerine yönelik kredi limitleri tahsis edebiliyoruz. Yatırım kredileri, bu işin ikinci ayağına gelecek olursak biraz daha artık örtü altı ve sera yatırımları için konuşabiliriz bunları da. Her türlü yatırım harcaması, yani işletmeye girdiğinde bir yıldan daha uzun sürede kullanılabilecek işte ısıtma sistemleri, damla sulama sistemleri, naylonlar, sera demirleri, her türlü sabit yatırım harcamaları için yatırım kredi veriyoruz. Bunların bir özelliği de aslında uzun vadeli olması. Uzun vadeli olduğu için de yine yılda bir ödemeli limitlerle üreticilerimiz yatırımlarını desteklemeyi hedefliyoruz. Tabii burada sadece sera kurulumu değil, az önce bahsettim hani burada paketleme ve işin daha hasattan sonraki süreçleri de önemli. Buradaki her türlü hasat sonrası gerekli olan yatırımları da yine her zaman bu yatırım kredileriyle destekleyebiliyoruz. Neler dahil oluyor? Bir sera kurulumunda yapılması gereken tüm harcamalar, eğer varsa etüt proje giderleri, eğer varsa arsa arazi düzenlemesi, inşaat işleri, üzerine çelik konstrüksiyonu yapılması, üzerine naylonun kapatılması ve tabii ki işletmenin faaliyete geçebilmesi için gerekli olan bir işletme sermayesi ihtiyacıyla birlikte bir proje hazırlanıyor aslında. Bunu da proje ekiplerimiz inceliyor, bir fizibilite çıkartıyorlar ve bu fizibilite kapsamında bir nakit akış oluşturarak üreticiye en uygun ödeme planını, kaç yıl vadede bu kredinin geri ödenebileceğini, yapılacak yatırımdan elde edilen gelirin kredilerin ödenmesinde ne kadar destek sağlayacağını, ne kadar öz kaynak koyulması gerektiğini inceleyip üreticilerimize hem finansal destek veriyoruz hem de aslında bir noktada danışmanlık diyebileceğim hizmetler veriyoruz. Çünkü burada üreticilerimizi yönlendirip yatırımlarını şekillendirebilecek önerilerde bulunabiliyoruz. Bu tür yatırımları da yine projeli yatırım kredileri kapsamında değerlendirebiliyoruz. Ve son olarak hani banka kredilerimizin dışında bir de kırsal kalkınma yatırımlarının desteklenmesi programı kapsamında hibe programları var. Çilek yatırımları, çilek seraları kurulmasına yönelik olarak. Burada da tabii belirli dönemlerde Tarım Bakanlığı ve Tarım İl Müdürlüklerimizce açıklanan duyurularla görüyoruz, takip ediyoruz. Üreticilerimize de duyurularını iletmeye çalışıyoruz. Ekonomik yatırımların desteklenmesi başlığı altında 3 dekardan büyük sera kurulacaksa eğer 3 milyon liraya kadar %50 hibe desteği sağlanabiliyor. Diğer taraftan da ekonomik altyapı yatırımları başlığında da 10 dekara kadar olan sera yatırımlarında 500 bin liraya kadar yine %50 hibe desteği sağlanabiliyor. Biz burada da yine bu tür %50 hibe ama kalan %50'si nasıl sağlanacak? Burada banka devreye girer mi? Evet, kalan %50'nin finansmanında veya hibeler yatırımdan sonra alındığı için devam ettiği hibe ile geri ödenmek üzere olmak üzere bir kredilendirme yöntemi sunabiliyoruz üreticilerimize. Özetle bütün bunları toparlayacak olursak aslında çilek yetiştiriciliği ekonomik bir ürün olması sebebiyle bankalar, bizim bankamızca da diğer bankalarca da finans kurumlarınca karlı ve ekonomik bir ürün olduğu için kredilendirmeye devam ediyor. Ama raf ömrü kısa olduğu için biz her zaman burada raf ömrünü uzatacak yatırımları önemsiyoruz. Burada destek veriyoruz.
Endüstriyel bir ürün olması açısından da önemli. Yani çilek tek başına sofralık tüketilmiyor. Dolayısıyla geniş bir pazarını zaten var, pazarını genişletme potansiyeline sahip. Endüstriyel anlamda işte kurutulmasından reçeline, pastacılıkta kullanılmasından her türlü sofralık tüketimine, çeşitlerine kadar bu pazar potansiyelini genişletebilecek bir ürün. Dolayısıyla burada da ihracat koşulları ve ihracat kanalları da geliştirilmesi üretimi arttırıcı, destekleyici bir rol oynayacaktır diye düşünüyoruz. Biz de banka olarak üretimin her aşamasında finansman desteğini ve çeşitli hizmetlerimizi sunmaya her zaman üreticilerimiz için açığız, bekliyoruz.